Efendim, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Önceki videolarda insanın derdini konuşuyorduk. Yolunda gitmeyen o bir şeyin peşindeyiz. Bunun adı bazen probleme yetemeyeceğini düşünüp acizlik oluyor. Bir diğer taraftan geçmişin yükü halen taşındığı için bir kader şiarı olarak yaşamaya devam ediyor. Ya da en yakınından biri suçlu bulunup damgalanıyor. Acizlik, kader, etiketlenme. Bu üçlüyü seri halinde işleyeceğiz. Acizlik yani yetememekle başlayalım. Buyurun. Acz nedir? Arapça kökenli olan acz kelimesi birçok anlamıyla birlikte en çok öne çıkan çaresizlik, kuvvetsizlik, zarardan korunmak gücünün olmaması anlamına gelir. Benim özellikle üzerinde durmak istediğim ise zarardan korunmak gücünün olmaması. Aile içerisinde acziyeti gösteren en belirgin davranışlardan birisi küsmektir. Aslında kişi ondan gelecek zararlardan korunmak için küser. Bu bir çeşit sineye saklanma eylemidir. Saklanma eylemi doğru yoldan giderse insana koruyucu bir hizmet sunar aslında. Nasıl ki açlık bir ihtiyaçsa kusur da bir ihtiyaçtır. Bu kusurlar bize bütün kusurlardan münezzeh olan Yüce Allah'ın sonsuz, mükemmel olan özelliklerine dürbünle bakma şansı verir. İnsandaki muhtaçlık Rabbinin rahmetinin zenginliğine bir ölçüdür. İnsandaki acziyet gücüne ve büyüklüğüne bir terazi görevi sağlar. İnsandaki bu denli ihtiyaçların çeşitliliği, nimetlerin çeşitliliğine bir merdiven dayar. Peki bu kusurlarını nasıl ilan edebilir? Estağfirullah ve Subhanallah ile. İlginç değil mi? Birileri seni kırıyor ve sen estağfirullah diyorsun. Suçlu aramıyorsun. Eksikliğini hissederek aslında kusurları düzeltme gibi ciddi bir yükten kurtulup onu gerçekten düzeltecek olan Rabbine bırakıyorsun. Ve onu tanımaya, yani kulluğa geri dönüyorsun. Bu mesele de burada kapanıyor. İnsan kalbinin içine bir şeyleri almak istediğinde bunu severek ya da hayal ederek alır. Nefreti almaz, alamaz. Özellikle de burada acizliğin anlamına hakim değilse zamanla sevginin nefrete dönüşmesi mümkündür. Nefret ettiğiniz davranışlar, sevdiğiniz davranışlar kadar canınızı yakamaz. Bu süreçte nefret bizi acıya karşı olduğumuzdan da daha güçlü kılar.
Bu güçsüzlükten oluşan güç aslında sahte bir kurtuluştur. Ve nihayetinde bir kurtuluş değil, senaryoda olan herkes için eziyetli bir hal alır. Manevi zulüm başlar ilişkilerde. Ses tonunun yükselmesi, azarlama ve bağırmayla gerçekleşen sözlü şiddet. Eleştirinin yoğun olduğu bir ilişkide karşı tarafta suçluluk duyguları meydana getirmek, kendisinde hep suç işliyormuş gibi hissetmesine sebep olur. Ne yapsam suç ruh haline bürünür o kişi. Değersizlik duyguları uyandırmayı erkekler gayet normal kabul ederler ama özellikle kadına psikolojik şiddet uyguladıklarının farkında değillerdir. Kontrol bende diyebilmek için sözlü şiddete daha çok başvururlar. Çok sık eleştiren bir insan kendisini üstün ve önemli görür ve yine kendisine karşı çıkıldığında üstünlüklerine karşı çıkıldığını zanneder. Kıskançlık da bir duygusal şiddet biçimidir. İnsan sahip olduğu ve paylaşmak istemediği kişiyi kıskanarak ona acı çektirir. Aşırı kontrol ile üzer. Bu aşırı müdahalecilik öyle bir hal alır ki karşısındakinin özel denilebilecek hiçbir şeysini bırakmaz. Gel gelelim ihmale. Duygusal ihmal hislere değer vermemek şeklinde ortaya çıkar. İlişkide duygusal ihmal ise duygusal hali destekleyici davranışların tamamen bırakılması, eşe yönelik destekleme sorumluluğu yokmuş gibi umursamaz davranılması söz konusudur. Onu iyi hissetmesini sağlayan davranışları keser. Ona iyi gelecek sözleri söylemeyi durdurarak duygusal anlamda eş desteğini çeker. Son olarak da cinsel şiddeti ele almak istiyorum. Özellikle karı koca arasındaki şiddet erkeğin kadına tecavüz etmesiyle alakalıdır. Kadın istemediği halde onunla birlikte oluyorsa bu olay cinsel şiddet kapsamına girebilir. Kadının cinsel etkileme gücünü uygun bir biçimde eşine göstermediği vakit cinsel şiddet yaşanabilir. Bazı kadınlar bu çekiciliğini sopa gibi kullanır ve eşine kızdığında onu cinsel olarak kısıtlar. Bu durum cinsel saldırıya kadar gidebilir. İnsanın varlığını şekillendiren hisleriyle iki tür ilişkisi olmuştur. Duyguların esiri olmak ya da onları terbiye etmek. Peygamberler duyguları ilahi iksirle terbiye etmişler. Bu terbiye sonucunda evliya, salih ve sadık insan meyveleri çıkmıştır. İlahi rehberliği görmezden gelen, hatta inkar edenler ise insan cevherindeki duyguları kömüre dönüştürmüştür. Allah kimin daha güzel amel işleyeceğini ölçmek için insanın duygularını serbest bırakmıştır. Bu sebeple insan tür olarak birçok mahlukatın fonksiyonlarını taşımaktadır. İnsanın ilk yaratılışında meleklerin ruhaniyet ve temizliği vardır. Hayatın acımasız şartları hayvani kuvvelerini ortaya çıkarır ve geliştirir.
Özetle erkeğin cinsel ihtiyacını gidermemek erkeğe, kadının sevilmek ve değer verilmek ihtiyacını umursamamak kadına yönelik bir şiddettir. Peki suçlu aramayıp kulluğuna geri dönmek ne zaman doğru olmaz? İlişkilerde hatalar ve zaman zaman duygusal şiddet yaşanabilir. Hiç olmamasını düşünmek hayalcilik olur. Lakin kasıtlı ve sürekli olarak bir zulüm yani şiddet meydana geliyorsa, Müslümanın sahip olması gerektiği her şeyin olduğu gibi kendi canım da bana emanet düsturundan yola çıkarak buna bir dur demesi gerekiyor. Çünkü işin içinde olan herhangi bir zulmün yanında değil, karşısında durur İslamiyet. Sen Müslüman kimliği taşıyorsun. Ezmezsin, yalnız kendini de ezdirmezsin. Peki başkası için, yani sevdiği evladı, annesi, babası, dostu için zulme katlanmak hangi kefeye girer? Tek bir kefe var. Her insana irade verilmiştir. Ve o iradeyle sağa veya sola sapacak olan yine kendisidir. Biz bu konuda kimseyi yargılamaya veya müdahale etmeye hakkımız yoktur. Kalplerimizi ve niyetlerimizi bilen Rabbimizdir. Yunus'un ne demiş? Kuru idik, yaş olduk. Kanatlandık, kuş olduk. Birbirimize eş olduk, uçtuk elhamdülillah.